Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekilim, siyasi partilerimizin ve sivil toplum kuruluşlarımızın sayın temsilcileri, kıymetli kadınlar, anneler, gençler ve vicdan sahibi herkes. Duvarlara kanla yazılmış isimler, bir annenin, bir babanın yitik hayali, bir çocuğun hiç göremeyeceği baharı, bir bebeğin hiç yaşayamayacağı çocukluğu. İşte bu acının adı Gazze. Bugün kadınlar olarak Gazze'nin sessiz çığlığına ses olmak için el ele verdiğimizi tüm dünyaya göstermek adına meydanlardayız. Bugün 81 ilde kurduğumuz bu zincir Gazze'de evlatlarını kaybeden anne babaların zinciridir. Öksüz, yetim bırakılan çocukların zinciridir. Ve insanlığını kaybetmeyen herkesin zinciridir. Biz yaralıları mı kurtaracaktım, şehitleri mi taşıyacaktım ya da bir torba un mu bulmaya çalışacaktım? Yemin ederim eve tek bir torba un götürüp çocuklarımın karnının doyacağını bilsem ölüme razı olurum diyen Gazze'li annenin sesi olmak için, bu sesi dünyaya duyurmak için buradayız. Bu zulmü görmezden gelen herkese soruyorum. Kalbiniz nerede? Yüce Rabbimiz mealen bir insanı öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Bir canı yaşatan bütün insanlığı yaşatmış gibidir buyuruyor. Gazze bu ilahi kelamın sarsıcı bir imtihanıdır. Bizler Uşak'tan, Hakkari'den, Trabzon'dan, Erzurum'dan, İzmir'den ve Türkiye'nin 81 ilinden dünyanın dört bir yanındaki kadınlara, kız kardeşlerimize sesleniyoruz. Barış kadınla mümkün. Değerli basın mensupları, barışçıl bir şekilde yola çıkan ve uluslararası sularda haydut İsrail'in hukuksuz müdahalesine uğrayan küresel Sumud filosunu dünya öylece seyretti. Hamdolsun Türkiye Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlılığıyla bu adaletsizlik karşısında sessiz kalmadı. Sadece kendi ülkesinin vatandaşlarını değil, 13 ülkeden 101 vicdan sahibi gönüllünün de ülkelerine güvenle dönmelerini sağladı. Bizler de ablukayı delmek ve insanlık onurunu korumak için mücadele eden kahramanların ülkemize dönüşlerinde oradaydık. Hepsinin dilinde aynı temenni vardı. Biz elimizden geleni yaptık. Umarım Gazze'ye bir umut ışığı olabilmişizdir. İşte bugün o umut sözleri de bu meydanlarda yankılanıyor. Nehirden denize özgür Filistin. Sevgili dostlar, biz bugün bütün kimliklerimizden sıyrılarak sadece kadın kimliğimizle buradayız. Çünkü bu mesele ne dünyadaki rollerimizle, ne taşıdığımız ünvanlarla, ne de sahip olduklarımızla ilgilidir. Bu mesele insanlık meselesidir. Bugün Türkiye'den tüm dünyaya tek bir şey söylüyoruz. Barış kadınla mümkündür.
Slogan atmıyoruz, vicdanlarımızla haykırıyoruz. Çünkü bazı sessizlikler vardır ki arşı yere indirir. Ve bizim sessizliğimiz Gazze'nin en gür çığlığı olacaktır. Ve şimdi sizleri de sessiz çığlık zincirimize davet ediyorum. Teşekkür ederim.